Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte hazırlık yapan vatandaşlar evlerinde körelen bıçak ve satırları biletmek için bıçakçılarda yoğunluk oluşturuyor.
Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla bıçakçılarda kurban mesaisi başladı. Bıçakçılarda satışlar artarken bazı vatandaşlar da kurban ibadeti öncesi bıçaklarını bileylettirmeye getiriyor.
Bu Kurban Bayramı'nın sezonu başladı. Son 4-5 gündür biraz hareketlilik oldu. Özellikle Başbakan'ın asgari ücret açıklaması ve bayramdan önce bir para verme durumuyla ilgili bununla ilgili bir açıklama oldu. Ondan sonra işler kıpırdamaya başladı. Bir hareketlilik oldu. Bıçak öncelikle, balta, kurbanlık malzemeler, bunlar için bilemeye getiriyorlar. İşte veya eksik olanlar malzemesini tamamlıyor.
Kurban ibadetinde kullanılacak bıçakların kaliteli olması hayvan kesiminde önem taşırken, bıçakçılar kurban kesiminde kullanılacak bıçakların kaliteli, keskin ve çelikten olmasını öneriyor.
Geçen yıla göre biraz durgunluk var fakat fazla bir durgunluk yok, yani normal. En başta tabii ki iyi bileyen bir yerde biletmeli. Yani bıçak kurbana eziyet etmemeli, temiz bilenmeli. Ondan sonra kurbanlık bıçaklar olmalı. Kurbanlık bıçaklarda genellikle ucuza kaçmamalı. Buna dikkat etmeli. Özellikle boyun bıçağı, kesme bıçağı, soyma bıçağı, parçalama bıçağı ve satırı masada hazır olmalı. Şu an 7,5 lira bıçak, satır 15 lira. Satışlar normal, yani öyle fazla bir aşırı bir satış olmamasıyla beraber normal bir satış var yani. Biz bıçakları Tunceli, Adıyaman, Erzincan yakın illere gönderiyoruz. Talep oluyor. Zaten ancak yetiştirebiliyoruz.
Elazığ'da bıçak üretimi yapan tek isim olan Turan Kahya, kurban bıçaklarını yine kendine has tarzıyla keskinliklerini her yönüyle gösteriyor. 17 yıllık bileme ustası Turan Kahya, 6 kişilik ekibiyle gece geç saatlere kadar yoğun mesai harcıyor.
Akşam 10-11, bayrama birkaç gün kala saat 12, 1 gibi bu saatlere kadar devam ediyor. Elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz vatandaşlarımıza yardımcı olmak için.